Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hemen hemen herkesin evinde bulunan malzemelerle gayet lezzetli, bereketli bir iftar menüsü hazırlıyorum. İlk önce ayva kompostosu yapacağım. Burada bir tane ayvam var. Böyle küp küp doğradım. 3 tane karanfil, bir parça da kabuk tarçın ekliyorum içerisine. Daha sonra şöyle yarım çay bardağı şeker ekliyorum. Daha tatlı seviyorsanız şekerini bir çay bardağına kadar çıkarabilirsiniz. Şöyle 2 su bardağı da su ekledim. Ocağımın altını açıyorum ve kaynatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra ortalama bir 10-15 dakika kaynatmanız yeterli olacaktır. Yani ayvalarınız hafif yumuşayacak zaten. Daha sonra içerisinden tarçın ve karanfilini çıkartabilirsiniz. Kompostom soğuması için kenara alıyorum. Dinlenmesi gerekiyor. İlk önce o yüzden tatlımı yaptım. Şimdi pilav hazırlayacağım. Şöyle yarım çay bardağı ayçiçek yağını tenceremin içerisine aldım. Yarım çay bardağı da arpa şehriye ekliyorum. Siz farklı şehriye türlerini seviyorsanız onları da kullanabilirsiniz. İlk olarak sıvı yağda şehriyelerimi kavuruyorum. Bakın şehriyelerimin rengi döndü. Ocağımın altını tamamen kısıyorum. Kıstıktan sonra bir su bardağı yıkayıp suyunu süzmüş olduğum pirincimi ekliyorum içerisine. Tam ölçüdür, tane tane olur. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra içerisine diğer malzemelerimi de ekleyeceğim. Sadece ben tuz, tereyağı ve su kullanacağım. İsterseniz et ya da tavuk suyu da kullanabilirsiniz seviyorsanız. Şöyle 2 çay kaşığı tuz ekledim. Daha sonra şöyle 1 yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum içerisine. Tereyağım eriyene kadar kavurmaya devam ediyorum. Böyle iftarda hemen hepimizin evinde bulunabilecek malzemelerle gayet lezzetli bir sofra hazırlıyoruz. Bakın tereyağım eridi. Şöyle tane tane. Şimdi içerisine 2 su bardağı soğuk su ekliyorum. Yani normal musluktan aldığınız su, kaynar su değil. Bu aşamalarda ocağımın altı hep kısık. Bu püf noktalarına lütfen dikkat edin. Yine kısık ateşte üzerine kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başlayınca şöyle bir tur karıştırıyorum. Pilavınızı sık sık kapağını açıp karıştırmayın. Pişme esnasında maksimum 2 kez karıştırmanız yeterli olacaktır. Sadece kontrol edin. Bakın bir kez karıştırmıştım. Suyunu tamamen çekmeye yakın olduğunda bir tur daha karıştırıp kapağını kapatıyorum. Zaten içerisinde bakın çok fazla suyu kalmadı. Dibinde herhangi bir yapışma yok. Şöyle size göstereyim.
Güzelce üzerini düzeltiyorum. Kapağını kapatıyorum. Ocağımı da söndürüp dinlenmeye bırakıyorum pilavımı. Pilavım da hazır. Şimdi ana yemeğimi hazırlıyorum. Tenceremin ısınmasını bekledim. Sıcak tencerenin içerisine 500 gram kuzu eti ekliyorum. Dana eti seviyorsanız dana eti de kullanabilirsiniz. Dana eti kullanacaksanız çok az ön haşlama yapabilirsiniz ya da içerisine birazcık su ilave edebilirsiniz. Ben kuzu eti kullandım. Eğer seviyorsanız bir probleminiz yoksa kuzu etiyle kuzu eti kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer evinizde kırmızı et yoksa tavuk etini küp küp doğrayıp aynı şekilde tavuk etini de hazırlayabilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli oluyor. Bakın etim suyunu saldı. Şimdi ocağımın altını tamamen kısıyorum. Kısık ateşte suyu çekene kadar kapağı açık bir şekilde kavuruyorum. Kavrulduktan sonra içerisine şöyle çay bardağının yarısıyla zeytinyağı ekliyorum. Evinizde bulunan kullandığınız başka yağ türleri de olur. Şöyle bir tane de yemeklik doğramış olduğum kuru soğanı ekliyorum. Ve kavurmaya devam ediyorum. Soğanlarımın hafif yumuşamasını bekleyeceğim. Bu aşamalarda ocağımın altı tamamen kısık. Hafif soğanlar yumuşadı. Bakın şöyle göstereyim size. Daha sonra içerisine bir tane tatlı yeşil biber ekliyorum. Eğer yazdan dondurucunuza koyduğunuz biberleriniz varsa onları da kullanabilirsiniz. Eğer acı seviyorsanız acı biber de ekleyebilirsiniz. İçerisine tuzunu ekliyorum. Ben 2 çay kaşığı tuz ekledim. Tuz miktarını nasıl seviyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Biberlerim de güzel kavrulup yumuşadıktan sonra etim hazır demek. Böyle lokum gibi yumuşacık etimiz oluyor. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Et yemeğim de hazır. Şimdi yanına cacık hazırlıyorum. Burada bir diş sarımsağı tuzla birlikte ezdim. 2 dolu yemek kaşığı süzme yoğurt ekledim. İçerisine su ilave ederek açıyorum. Bunu göstermemin sebebi ilk kez yapacak olan arkadaşlar varsa onlar için de bir fikir olsun. Eğer cacığı daha koyu kıvamlı seviyorsanız su miktarını az tutabilirsiniz. Daha duru seviyorsanız biraz daha açabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Yoğurdumu güzelce ezdim. Bir tane salatalığı doğradım. Ben rendelemiyorum. Doğranmış şekilde benim daha çok hoşuma gidiyor. Ama siz rendelenmiş seviyorsanız salatalığınızı rendeleyerek de kullanabilirsiniz. Şöyle bir karıştırdım. Cacığım da hazır. Bakın çok pratik. Hemen hazır. Bütün yemeklerimiz şu anda servise hazır.
Size şimdi pilavımın ve etimin kıvamını da yakından göstereceğim. Şöyle bakın. Etlerim zaten gayet güzel pişti. Pilavımı da göstereyim. Böyle tane tane tel tel dökülen pilavımız da hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Beğenmeyi ve yorum bırakmayı da unutmayın.